Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ranch Simulator'dayız ve karşımda gördüğünüz yakışıklı Berkay ile <laughs> beraberiz. Berkay hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ne zamandır?
Vay be, uzun zamandır yoktum, bayağı özlemişim.
Vallahi billahi ya, bayağı.
Arkadaşlar var ya, of.
<laughs> Gördüğünüz gibi ahırımız bomboş.
Harika.
Çünkü bütün domuzları katlettik diyelim kısaca.
<laughs>
Maalesef yani acayip FPS düşürüyorlardı. O yüzden bütün domuzları öldürmek zorunda kaldık. Bayağı bir kısmını sattık. Yine de hala <laughs> 100 yılın parasını kazandık.
Kasapçılık yaptık arkadaşlar. 100 yılın bence kasapçı, yani kasapçı ödülünü almamız lazım bizim.
<laughs> Ne kadar paramız var? 100.000 dolarımız var. Yani hiçbir şey yapılmamış etlerle kazandık bu arada bu parayı.
Aynen öyle.
Ne derler ona? Hani işlenmemiş diyeyim. Sadece buradan toplayıp sattık. O kadar çok domuz olmuştu ki artık zaten başa çıkamıyorduk. Siz de daha önceki videolardan bilirsiniz.
Aynen öyle.
Her neyse, şimdi domuzları şey yaptık. Bu etleri satacağız. Bugünkü ilk işimiz bu olacak. Sonrasında da şu otomatik süt sağma makinesini bir kullanalım diyoruz. Bu arada birazdan şimdi ineklerle ilgili kısımda göstereceğim zaten oraya bir gidince. Buzağlarımız oldu. Yavrularımız var artık. <laughs>
Aynen öyle. Her şeyin bir yavrusu var.
Evet, şimdi domuzlara getirmişlerdi öncelikle. Artık ineklerde de işte yavrulama, erkek boğa var. Sonra inek var falan.
Atlarda var mı abi? Taymay gelecek mi acaba?
Atta şu an için yok ama onun da geleceğini düşünüyorum ben. Yani güncelleme notlarını bilmiyorum da. Şubat'ta bildiğim kadarıyla yeni bir güncelleme gelecek olması lazım ilk başta.
Umarım bu FPS'i de düzeltirler.
Ya evet, bu şey optimizasyon bayağı kötü.
Evet.
Özellikle mesela şimdi bu domuzlarda yaşadığımız şeyi.
Domuzları kesmemizin nedeni zaten oydu.
Evet ama aynı şey.
Yoksa niye kıyalım hayvanlara?
<laughs> Yazık değil mi?
Paramız vardı zaten.
Vallahi bu aynı şeyi şimdi tavuklarda yaşıyoruz ama bu sefer de. Tavukların olduğu yerde bu sefer FPS düşmeye başladı.
Aa evet. O.
Yani her halükarda ona bir şey getirmeleri lazım yani. Etleri dolaplara dolduralım.
Şimdi abi etleri ben buraya ilk önce bir dolduruyorum alıp ondan sonra arabaya koyarız diye düşündüm ben.
Tamam. Ben de öyle yaptım. Şurada
Ama bu kutular yetmeyecek gibi geliyor bana.
bana da öyle geldi. Sen doldururken olmadı, ben birkaç tane daha diğer arabayla getireyim.
Olur abi.
Şurada bir tane de et kalmış. Bunu da alayım. Bizde ziyan etmek yok. <laughs>
Kesinlikle. Ay abi ya arabanın radyosu çalıyor da dur kapatayım ya. Kafamı yedim.
Ben duymuyorum onu. Ben niye duymuyorum ya? Bu arada <laughs> oyuna girdik.
Radyoyu, radyo kanalını değiştir.
Tam çekime başlayacağız. Acayip bir bug'a denk geldik. Zaten onun fotoğrafını şu anda fotoğrafını koymuş olmam lazım bir yerlere.
Aa evet.
<laughs> Görürsünüz orada.
<laughs> Ama Alper abinin var ya şeyde canla başla mücadele etmesi çatıya çıkmak için.
<laughs> Evet. Valla o çatıya nasıl çıktım, sonra aracı nasıl indirdim. Keşke dedik hani videoda olsaydık falan ama maalesef çekimde değildik. En azından ekran görüntüsü olarak aldım sizler için. Oyunun bug'ına denk geldik maalesef. Her neyse.
Hem de ne bak.
Bu aracın ilk çalışma sesi çok güzel ya. Şeyin kırmızılığının.
Neyin? Ben sarıyı beğendim abi.
Dur, kırmızı da buradan sığar mı? 5 lira fazla olsun kırmızı olsun diye bir laf var biliyorsun Türkçe'de. <laughs> Evet.
Öyle mi? Doğrudur. Hiç valla ilk kez duydum ama.
Duymadım mı? Abi, ben kırmızıcıyımdır yani.
Vallahi ilk kez.
Kırmızı severim. Böyle Ferrari ne olacak mesela? Kırmızı olur abi Ferrari dedi. <laughs>
Değil mi? Sana kırmızı çok yakışıyor.
Değil mi? Şarkısı bile var yani. Böyle eğilerek.
Aynen öyle.
Ana eğilerek bile geçemiyorum. Araç çok yüksek. E ne yapacağız? Dur biraz daha ileri alayım bari.
Arabayı nasıl biliyorsun ki? Abi şey yapayım mı?
Neyi?
Çekeyim mi el?
Ne çekeceksin?
Zaten gel girmiş içeri.
Yok girdi de ben dışarıya çıkamadım. <laughs> Sıkıntı benimle alakalı. Arabayla ilgili değil. Şöyle birkaç tane buradan alalım.
Allah ben de diğerine yükleyeyim. Çalışalım.
Evet, bugün bayağı iş yapacağız. Domuzlardan kurtulduğumuza göre diyeceğim ama.
Bu sefer tavuklar var.
Yani şimdilik o kadar domuz kadar en azından şey yapmıyor tavuklar ama onlar da demek ki aynı şeyi yapacak. Hoş zaten tavukları da kesmemiz falan lazım. Yumurtaları da çok birikmiş. Sepeti bulamadım. Daha önceki bölümde
Ben de onu diyecektim abi. Sepeti ne yapacağız?
nereye koyduğumu hatırlayan varsa <laughs> önceki bölümlerden yazarsa sevinirim.
Aynen yorumlara yazsın.
Sepeti bulamadım. Ya bug'a girdi, bir yerlerde kaldı.
Hepimizi sepetledin tabii. Ondan sonra sepeti bulamıyorum.
<laughs> Sepette ben oldum sepetlenen. Biraz daha getiriyorum. 9 tane.
Getir getir.
Yetecek mi 9 tane bilmiyorum ama.
Oo süper.
Geldim. Şimdi hemen şöyle bunları alalım. Bu 12 tane, 12 tane az ya.
Evet ben doluları evet ya 12 tane et bilmiyorum.
Mesela peynirden de 12 tane alıyor.
Ama şöyle de düşünülebilir abi. Mesela gerçekte tabii hiç bu dondurucu değil mi bunlar?
Dondurucu.
Dondurucuların içerisi ne kadar büyük? Belki de gerçekte de 12 tane et alıyordur belki.
Tamam ama oyundaki saçmalık şu. O yuvarlak kocaman peynirler var ya.
Evet.
Ondan da 12 tane alıyor. O zaman saçma yani.
Ha,
<laughs> O peynir nereye?
abi işte.
Bu küçücük etler nereye yani? Etten 30 tane alsın, peynirden 12 tane alsın falan.
E,
Hani onu ayarlasalarmış güzel olurmuş.
işte oyunu tasarlayanlar da o kadar <laughs> mantık şey yapmak istememişler yani uğraşmak istememişler.
<laughs> Düşünmemişler. Gerçekçilik olayını biraz abartıyoruz tabii de. Ama yani mantık hatası olmuş bence.
Yani doğru haklısın.
O şey de saçma tabii. Adam koskoca kalasları kaldırabiliyor ama etten bir tane taşıyabiliyor <laughs> falan.
Evet. <coughs> Aa evet doğru.
8 tane 9 tane kalas alıyor.
Abi şey
Maalesef yine yetmedi.
ben de onu diyecektim. Şu an boş kutu arıyorum ama
Boş kutu yok. Dışarıda. Ben burayı doldurmaya çalışıyorum.
bakayım abi. Dışarıda.
İki tane yeter herhalde artık diye düşünüyorum ama.
Dım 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 dım. Abi ben bir tane aldım.
Bir tane de yetmeyecek gibi.
Geldim.
Şöyle ışığımı açayım. Karanlık oldu. Şunlar dolu mu?
Bir taneyi doldurdum.
Bunlar dolu. Bir tane doldurdun mu?
Koydum. Ben bir tane doldurdum şu an. Bir tane de almaya gidiyorum.
Gel. Al al, burada var bak.
Sağ olasın abi.
<laughs>
Teşekkür ettim.
Eyvallah. Dışarıda da birkaç tane et vardı. Dışarıda yakaladığımız domuzları falan.
Aa evet. Aynen.
Onları da şey yapacağız. Bunlar da olmayacak zaten galiba. Evet. O zaman şu dışarıdakileri de bir halledelim. Nerede vardı?
Evet dışarıda. Abi ben şeyi biliyorum.
Aha. Aha domuz buldum. Yakaladım. Kaçan domuzu yakaladım.
Süper abi vur.
Şunu şuraya bırakayım da alırım birazdan.
Abi bu atmış.
Şey nerede ya? Tabanca. Ha buradaymış.
Abi inekler nerede?
İnekler öbür tarafta. Hadi bakalım.
Çünkü şey biliyorsun ineklerin içinde de vardı. Aa burada da var.
Lan niye vurmuyor? Lan kaçtı.
Abi burada da var.
Domuz mu var?
Kaçtı mı?
Vallahi kaçtı.
Domuz değil. Et var.
Domuzu yakaladım tekrar. Gel buraya. Niye vuramadım ben bunu ya?
Domuzu da vuramıyorsan abi.
Ama vurmuyor.
Silah, şarjör şey mi yok? Kurşun mu yok?
Yok kurşun değil ya. Şeyle vurmaya çalışıyorum.
Neyle?
Tabancayla. Aha vurdum. Hani dedim şimdi katliam olmasın burada.
Ana bu nereden çıktı? Daha demin yoktu.
Tabancayı ben getirdim buraya. Bu arada bir tane et çıktı. <laughs> O kadar küçükmüş ki domuz. Onu da aynen o kadarmış.
Canı o kadarmış.
Şurada vardı. Şu içeride aldın mı onları? Ha bak burada var.
Yok. Abi ben şuradakini aldım. Burada vardı.
Ha tamam. Zaten
Oraya girecektim ama <coughs>
doldu mu sendeki şey? Benim doldu şu an.
bendekiler doldu. İki tane doldurdum ben.
Bir tane daha lazım buraya.
Tamam ben aldım geliyorum abi.
İneklerin orada bir tane doldurabilirsin yani bir tane daha.
Tamamdır abi ben geliyorum.
Ha, burada bir tanesi 10 tane doluymuş ama neyse. Şimdi bence bir uyuyalım.
Tamam ben aldım. Tam uyuyalım dedin.
Sabah olsun.
İnekler uyuya uyuya kaldı.
Ha, tam 9 oldu çünkü. <laughs> Aha, ne kadar güzel gözüküyor ya şu şeye bak. Çam ağaçlarını.
Aynen ya.
Ben sana şöyle selektör yapayım.
Sen neredesin?
<laughs> Evin önündeyim, evin önünde. Çam ağaçları çok güzel gözüküyor.
Ha dur evin önüne geleyim. Ha tamam gördüm.
Heh. Işığını kapat ama.
Selektörünü. Vay.
<laughs>
Çok iyiymiş ya.
Çok güzel gözüküyor. Haydi girip yatalım.
Vallahi. Dur abi ben şunu yere koyayım da.
Al sana ışık da açtım buraya.
Evde şahane.
Eyvallah. Bayağı uğraştım bunu yapmak için. <laughs> Şimdi şu etleri bir satalım. Sonra buzağımıza bakalım. Biraz süt sağalım. Onu da gösteririm size. Ondan sonra zaten videoyu kapatırız. Ranch uzun zamandır çekmiyorduk. Biz de özlemişiz. Hele Berkay'la çekmeyeli bayağı oldu. Ben bir ara kendim de girmiştim falan ama.
Aynen ya ben çok özlemişim vallahi.
Bu oyuna işte yeni bir güncelleme gelecek. Ondan sonra bakalım eğer sen de müsait olursan yine bir çekim yaparız.
Olur olur çekelim. Tabii ki de tabii ki de.
Şu içerideki şeyi bayağı bir kasıyor bazı yerlerde. İçerideki aracı çıkartmamız lazım. Şunları ona koyalım.
Küçük araçla gidelim olmadı. Bak bak, tavukların oraya bakınca anında kasıyor bende. Burada bayağı bir yine birikmiş. Şunu da o yukarı çıkmak için getirdim bu arada ama bununla olmadı. Başka türlü çıktım yukarı. Şu sepetin içinde bir sürü yumurta vardı. Nereye gitti sepet ya? Allah kırdın.
Ya belki eve falan koymuşsundur abi. Eve bakalım.
Şeye mi koydum acaba şuraya? Dur bakayım. Burada yok. Ana burada benim sucuklar kalmış.
Sepet ararken sucuk bulmakta.
Vallahi. Bu tarafa bakayım.
Abi ben arabayı çıkardım abi.
Tamam. Gidelim bence artık onları satalım. Ya burada da yok. Allah Allah. Kayboldu sepet ya. Şu birkaç tane şurada var. Onları bir koyalım. Üst üste, üst üste artık koyacağız. Yumurtaların oraya bakmamam <laughs> lazım. Kasıyor. Şunu alalım.
Abi ben de oynuyor araba.
Biraz yamuk olmuş.
Bug'a giriyor da dokunmak istemiyorum.
Allah Allah. Bende hiçbir şey yok.
Ben de full bug'lı gözüküyor.
Şunu koyalım. Bir de bunu koyalım. Evet. Son bir tane koy şöyle. Kapanacak mı?
Abi sen koy. Ben de bug'a giriyor. <coughs>
Tamam. Şuraya yerleştirdim. Hadi gidelim.
Gidelim.
Küçük arabamızla gidelim.
Abi
Etimi al. <laughs>
eti aldım ha. Koydum.
Şöyle içeriden kullanayım. Daha az baga giriyor. Küçük arabayla buralardan geçmek daha rahat. O yüzden. Bu da canavar maşallah. Canavar gibi gidiyor. Allah yine kastı. Aa buraya satmayacaktık. Bak yine yanlış yere geldim. Şu etçiye satalım. Hamburgerci. Hamburgerciye satalım.
Aynen. Orası 1,5 falan verebiliyor.
Bakalım öyle bir şey yakalarsak.
Mesela bugün yakalarsak ama
Şanslı günümüzde miyiz bakalım. Buraya sığacak mı bu ya? Sığdı herhalde.
sığdı.
Bakıyorum. Kaymak. Kaymak mı? Kaymak nasıl yapılıyor?
Kaymak mı?
Kaymak yazıyor.
Aa, sütten kaymak yapılıyor.
Vallahi. Aa, bak onu bir deneriz. Neredeyse 13.000 mi kazandık? 12.840 kazandık. Satılmayan var mı acaba?
Şimdi hepsini sattı mı?
Bakacağım hemen şöyle bir. Hızlıca bakıyorum. Galiba hepsini satmış. Hepsini görmüş.
Ne kadar verdi dedi?
12.800 falan. Sen kullanacaksın.
Aa, ha tamam. Ben mi?
Ne oldu?
Hayır abi sen kullan.
Bak şimdi ya.
Ben bug'a giriyorum.
Tamam. Tamam buradan gideceğiz zaten. Şöyle çıkacağım. Bir ara hiç paramız yoktu burada. Vay be, araba alırız falan para kazanırsak diyorduk. Şimdi 113 binimiz var.
Vay be. Nereden nereye değil mi?
<laughs> Vallahi.
<chuckles> <coughs>
<clears throat> Şimdi nereye harcayacağız parayı diye düşünüyoruz. At, güzel at falan alabiliriz aslında, böyle çok pahalı at. Çünkü para var artık. Para var, huzur var. <laughs>
Aynen öyle.
Şimdi şu süt sağma makinesini bir kullanalım. Bakalım nasılmış. Kaymak olayı nasıl oluyor onu bilmiyorum. Bilen varsa aşağıda yorum olarak belirtirse sevinirim. Allah. Bir anda bug'a girdi, şeye girdi. Lag oldu. Böyle arabayı da yolun ortasına bırakmışız. Evet.
Olur abi.
Şunu şöyle şuradan bir çekeyim. Tavukları satmamız gerekecek bu sefer de ya. Ulan hiç derdimiz bitmiyor ya.
Vallahi abi boş ver. Biz çalışan çiftçileriz. Bizim için iş bitmez.
Evet. Sıkıntı yok. Şimdi makine nerede?
Ne makinesi?
Süt sağma. Şu mu?
Pompa mı?
Ha bu. Hadi gel. Süt sağacağız.
Geliyorum.
Bak hemen çıkmaya çalışıyor ya. Kapının dibinde bekliyor. Anam. Bak buzağı bu buzağı. Ay canım. Çok tatlı ya. Gerçekte de gördüm ben.
Abi bu kapıda bekliyor hakikaten.
Evet. Bak bak gidiyor.
Hayır gitmez.
Kaçamadı. Nerede bir tane daha buzağımız vardı bizim?
Kaçamaz. Nerede? İçeride değil mi? Ha içeride işte.
Ha burada. Ana bembeyaz. Çok tatlı ya.
İsim versene abi.
Ona isim vermedim galiba, evet. <laughs> Pamuk olsun.
Venüs,
Ben hep böyle şey gezegen ismi verdim.
Dünya.
<laughs>
Ya birisinin ismi vermemesin abi. Onun da yok.
O evet, yeni gelenler.
O da yok.
Kulağında şey olması lazım.
Venüs, Dünya, Ay. Neptün, Jüpiter, Uranüs.
Şimdi. Ha, ulan.
Samanyolu galaksisini kuracağız abi burada.
<laughs>
<laughs> Evet.
Bunu
İneklerle uzaya ilk
<laughs> süt çiftliği kuran. Bunu
<laughs> Çünkü ana bu ne böyle?
nasıl yapacağız bunu?
Bu ne ki?
Aha şunu al. Aa vallahi aldım. Memişlere gidiyorum. Kur. Vay oldu. Nasıl çekeceğiz şimdi sütü? Aç.
Aç de.
Aç dedim. Çekiyor mu şu an? Nasıl açacağız? Allah Allah.
Niye çalışmıyor?
Anlamadım. Süt mü yok?
Motora benzin mi koymamız lazım?
<laughs> Motor mu var ki onda?
Ya arkada var ya abi.
Hani nerede?
Şu ne?
Benzinimiz yok ki. Şey bidon boştu. Ulan bidonu mu doldurmamız gerekiyor?
Ne yapacağız?
Vallahi bomboş.
Yani benzinsiz çalışmaz diye düşünüyorum.
Makine sonuçta o da değil mi? Doğru.
Doğru.
Dur bir bakayım şöyle benzin koyacak şeyi gösterecek mi? Yo, hiçbir yer göstermiyor ki benzin koymak için.
Allah Allah. Niye aç aç diyoruz? Ne yapacağız peki? Abi sen boğaya mı koydun?
<laughs> Saçmalama ya. Baksana inek işte.
İnek mi?
<laughs>
Boynuzları var, ben boğa sandım.
Boynuzları var. İneklerde de küçük de olsa boynuz oluyor.
Öyle mi?
Evet.
Ha, nereden bileyim abi?
<laughs> Önce aç deyip yo öyle olmuyor. <laughs>
Abi belki de o hayvan daha yoktur süt.
Başka bir tane deneyelim.
Aynen, başka birini deneyelim. Birini getirelim. Gel bakayım sen bir.
Getir bakalım.
Abi inek değil mi bu? Gel inek.
İnek inek. Gel inek.
Gelsene. Ha, gel.
Yaklaş yaklaş. Evet.
Gel.
Dur bakalım. Kurdum. Aç dedim.
Abi niye çalışmıyor? Arkadaşlar niye çalışmıyor ya?
Allah Allah.
Arkadaşlar bak, sıfır ürün aldık. Bozuk çıktı.
<laughs> Bize ayıplı mal vermişler.
<laughs> Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Tüketici mahkemesine gideceğiz.
Vallahi billahi.
Abi kargocuyla geri yollayalım bunu.
<laughs> Neden böyle oldu ya?
Arızalı mal yollamışlar bize.
Niye çalışmıyor hakikaten?
Arkadaşlar belki de ineklerde de süt mü bitti?
Ama hiç şey yapmadık ki.
Ne yapmadık?
Hiç daha önce sağmadık ki abi.
Ama buzağları emzirmiştir.
Öyle mi diyorsun? Şunu getireyim.
Öyle var mı öyle bir şey?
Şunu getireyim bakayım.
Abi boğa değil mi bu?
Bakayım. Hayır ya. İnek.
Abi bak biz hep böyle karışıyoruz ha. Sabahtan beri boğalara koymuyoruz umarım.
<laughs> Yorum olarak yazarlar.
Rezil oluruz ha.
Dur şunu aldım şimdi. Kur demez ki abi yoksa zaten. Allah Allah.
Ha doğru. 4 tane koyuyor değil mi?
Evet.
Kim? Aynen 4 tane. Tamam, meme de var.
Meme de var. Her şey hazır.
Süt de üretiyor.
<laughs> Süt yok.
Makine ne istiyor peki? Abi tasmas mı koyacağız ya da tava mava mı koyacağız diyeceğim ama tava var.
Anlamadım. Aa, kova, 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 kova. Ulan aferin bak ya.
Kova.
Şuraya kova falan mı koydu? Aha, kova koydum.
Ya.
Aç dedim. Yine olmadı. Kovayı
Abi dur, kova. Bir daha koy bir dakika.
bir dakika dur. Kovayı dur. Şunu al. Kovayı şimdi yerleştirmemiz mi lazım? Kovayı altına koyuyor ya.
Bir dakika abi dur. Sen gel koy bir kovayı onun şeyine. <coughs>
Neresine koyacağım?
İşte daha demin koymuştun ya. Ha, oraya koy abi. Getirdim ben ineği.
Tamam.
Şimdi şeyi koy.
Vay arkadaş ya. Ulan ben çoktan sağmıştım zaten ya. <laughs> Ellerimle.
<laughs> Aç diyoruz.
Yine olmadı.
Yine olma. Abi benzin mi yok? Bir dakika. Bir daha bir
Benzin koyacak yer yok ki. Dur dur dur. Bunu koyacağız.
Aha.
Ha onu koyacağız ya.
Aha. Aha oldu.
Ha oldu.
Vallahi. Allah'ım sana şükürler olsun.
Tamam biz en azından
<laughs> Çözdük.
ağıl ağıldan üstündür işte.
Vallahi billahi ya.
Oh be sonunda.
Getir. Memiş getir. <laughs> Yok bu boğa.
Memiş getir.
Bu.
Getirdim dur. Getirdim.
Oğlum o boğa lan.
O da boğa.
<laughs>
Abi ne bileyim boynuz var diyorsun. Abi dur. Getirdim.
Şunu aldım ama bunu sağmış mıydık ya?
Ne bileyim. Şimdi göreceğiz.
Sağıyor mu? Sağıyor.
Sağıyor.
Vay arkadaş ya. Ulan 2 saat dolaştık.
Tamam bundan da al.
Başka?
Başka? Abi şurada var. Dur getiriyorum.
Beyazı mı sağmıştık? Sağmış mıydık beyazı?
Dur getiriyorum. Getiriyorum abi.
Abo o hamile. Ana içinde hareket ediyor.
Valla.
Dur bakayım.
Aynen. Vay.
Hamile bu.
Hakikaten ya.
Ne oldu ya?
Olsun hamile ama. Daha iyi süt verir işte abi hamile.
Oo. Vermedi. Az verdi bu.
Nasıl ya?
Ne bileyim. Onu sağdık mı yoksa diyeceğim ama.
Başka inek.
Şu şu.
Ne?
Şu şu şu. Kaçtı.
Şu.
Hayır hayır o boğa.
Bunun nesi boğa?
Oğlum boğa işte. <laughs> Şimdi söyletme.
Aa şey varmış.
<laughs>
<laughs>
Ya Berkay ya.
<laughs> Bunu getiriyorum.
Bunun nesi boğa diyor ya. <laughs>
<chuckles>
Dur nereye gittim? Bu ne lan? Araya hayvan girmiş. Dur o şeyi çek. Şunu. Ya çekil git.
Abi ben hayvanı getirdim daha ne?
Tamam araya başka hayvan girdi. Lan bir gidin ya. Şunu aldım. Bunu sağmışız galiba.
Ha, tamam.
Bunu sağmışız.
Abi ben kimse damga yok mu?
<laughs> Bunu sağdık mı? Bunu da sağmışız. Unuttum mu?
Sağmadığımız kaldı.
Şunu bir deneyeyim bakayım. Ay olmadı.
Aha sen gel Mars. Mars'ı herhalde yapmadık.
Galiba.
Gel bakayım sen ineksin. Gel. Vay be şu ne kadar büyük abi ya.
<laughs>
Hamile olan.
Hamile olanı evet. Dünya var. Dünyaya bakayım. Ha.
Dünyayı boş ver abi bak Mars'ı getirdim sana.
Dünyayı boş ver. <laughs>
<chuckles>
Dünyayı sağdık. Allah kaldıramıyorum.
<chuckles> Dünyayı.
Dünyayı sağdık. Bir tane daha benim şey vardı ya sanki. Yok muydu şu kovada?
<coughs>
Sen hala bayağı kötü öksürüyorsun ya.
Ya sormayın arkadaşlar. Valla karantinaya girdik.
Korona oldu bu arada. Berkay, hayırlı uğurlu olsun.
Korona olduk. Sağ olasın abi ya.
<laughs>
Şerefine bir tane
Heh, buldum.
neyi buldun? Ha süper, getir abi.
Bir tane daha vardı benim.
Ben getirdim.
Heh. Oh, sağ sağ.
Ben Mars'ı getirdim abi ayaklarına.
Vay.
Bak millet Mars'a gitmeye çalışıyor. Ben Mars'ı getirdim.
Ayağıma getirdim.
Ya.
Tamam, bence bu da sonuncusuydu. Otomatik sağıyor. Oo, iyi süt çıktı.
Aynen. Kaç litre?
19.
19 litre. Of be. 19 litreyle iyi peynir, süt, yoğurt yapılır.
42 de burada var. Bir de 42 şurada var.
Sütten neler yapılıyor abi?
Peynir yapılıyor. Bir de şu kaymak olayını merak ettim ya.
Ha, kaymak yapılıyor. Peynir yapılıyor.
Kaymağı nasıl yapıyorsun acaba? Tencereye koyup üstünden alıp falan hani.
Yok.
Kaymak benim bildiğim öyle. Ya sen çok tatlısı ya. Bu ne ya?
Aynen. İsim ver abi buna da.
Bir hemen şöyle ekran görüntüsü alayım. Senle. Dur, diğer buzağı da getireyim.
<chuckles>
Bebişlerimiz oldu. Bebiş.
<chuckles>
Gel lan. Bunların kulağına şey takmamız lazım ama.
Ne?
Küpe.
Ha ben de onu diyecektim. Kulaklarında renkler var.
İşte o küpeyi takınca zaten şey oluyor.
Ne oluyor?
Şey veriyorsun. İsim veriyorsun. Ha, sen de biraz öbür tarafa koşup gelsene, bir ekran görüntüsü alayım. Heh. Getir. Beyazı. Dur. Heh. <laughs> Çok güzel oldu.
Evet. <coughs>
Şöyle bir tane. Ulan.
<laughs> Var ya, yemin ediyorum kamera önüne geçen insanlar gibi.
<laughs> Abi önümden inek geçti. <laughs> Komedi ya. Tamam. Çektim fotoğrafı.
Süper.
Evet. Gayet güzel oldu. Biz <laughs> bayağı eğlendik de bu arada. <laughs>
Aynen. Bayağı eğlendik.
Şöyle çıkalım şuradan da. Bir de yemlerini verelim hayvanların. Öldürmeyelim. Ben bir kere öyle öldürdüm.
Yemleri. Yapma ya. Yem nereden alacağız?
Yem vermeyi unutmuşum. Yok, bu şey otomatik dolduruyor onu. Tamam, hallettim. Bence artık bitirelim. Buzağımızı gösterdik. Sütleri sağdık. Daha ne yapacağız? Peynir falan yaparız bir sonraki bölümde.
Aynen öyle.
Otomatik şeylerle. Seninle buluşamasak bile artık ben kendim girerim. Oyuna yeni bir güncelleme gelirse zaten direkt onun videosunu çekeriz.
Yok yok, ben girerim, ben girerim. Aynen çekeceğiz.
Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Ne demek abi, her zaman.
Yardımcı oldun.
Her zaman abi.
Umarım beğenmişsinizdir siz de arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de şu kanala abone olmayı unutmayın <laughs> artık. Bir sonraki videoda.
Aynen.
<laughs>
Kesinlikle arkadaşlar. Devam.
Evet, devamının gelmesi için <laughs> yardımcı olun.
Büyütelim kanalı.
Hatta videoyu paylaşabilirseniz mutlu olurum.
Aynen paylaşın.
Bir sonraki videoda.
Discord'umuza da gelin. Discord kanalımıza.
Evet, Discord kanalımızın ve Twitch kanalımızın linki de aşağıda. Onları da takip edebilirsiniz.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın.